Sevildiğini bileceksin. Sevildiğini bilmiyorsan haddini bildirirler.
Oğlum ne saçmalıyorsun sen ya? Yaşından başından kariyerinden utan. Öyle bir cümle kullanılır mı ya? Haddini bildiririz bilmem ne. Ne haddi?
Sevildiğinin bildirdin, bilmiyorsan haddini bildirirler. Hadi.
Ne haddimi mi bildirdin bir oyunda? Oğlum haddimi bildirdin.
Haydi.
Sen. Ya kıracağım, üzüleceksin ya vallahi. Kendime çok duyacaksın onu. Çok üzülüyorum sana ya. Vallahi üzülüyorum.
Neyine üzülüyorum mesela, bir dakika.
Sana üzülüyorum ya. Yazık, yapsana, pehlivansın sen, bir selam çaksana.
Yaptım ya zaten.
Benim sevincimle ne yapıp veremediğin var ki?
Demin biraz önce seni tebrik etmeye geldim. Beni elinin tersiyle ittin.
Güzel sevinç.
Hiç hoş hareket yapmadın.
Güzel sevinç. Ben sevinç yaparken beni tebrik etmeyeceksin.
Ben seni sevdiğim için.
Zaten görmüyorum ki, hareket ediyorum.
Hadi.
Dokunma.
Bak ben seni sevdiğim için geldim.
Dokunma.
Hadi işine bak.
Dokunma lütfen dokunma.
Hadi.
Oğlum benim sevincimle alıp veremediğiniz ne var?
Ben seni sevdiğim için geldim.
Bakın Survivor'a geliyorsunuz.
Senin sevincinle hiç alakamız yok.
Bu adam yumruk atıyor, bu adam bir şeyler bulun.
Senin sevincinle alakamız var mı bizim?
Anladın mı? Var olun yani Survivor'da. Gelip geçmeyin. Şampiyonsun, 15'te 0 yapıyorsun. Önce sen buna bak, bu oyunu boş ver. Kendi istatistiğine bakacaksın.
Yeni başlıyoruz.
Neyse ben daha fazla konuşmuyorum.
Ben senin gibi istatistik yazıp kenarda oturmuyorum. Elimi taşın altına koyuyorum. Hadi işine bak.
Ya abi sen sevincini yap.
Hadi.
Şu an mutlu ol. Şu an mutlu olsana, sayını aldım. Benimle ne işin var?
Hadi gel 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 gel. Hadi.
Lay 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 lay. Ben adama hiçbir şey yapmadım. Geliyorum ama. Geliyorum, sakin olun.
Kavga yok.
Bu kadar korkmayın.
Bir sandviçe bu kadar sevinecekler işte.
Yok, ben kendi takım arkadaşlarıma da iki çift lafım var ama burada değil. Burada değil yani. Burada değil. Biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar neyse şimdi. Benim nabzım yüksek, durdurun beni.
Tamam. Aynen gördük. Biraz sakinleş.
Bu kadar korkmayın sevinçten. Yok itici, yok bilmem ne. Rahat olun, geliyorum. Kilo veriyorum. Sakin olun. 7 kere 8 kere geldiniz. İkinci gelişim, bir durun.
İso bugün ilk defa İso bugün ilk ya, o yüzden.
Sakin olun. Sakin olun.
Sakinle kal, seni izliyoruz Yusuf.
Sakin olun.
Ya İsmail ilk defa gününde ya kankacığım, o yüzden böyle çenesi.
Elin ayağın titriyordu daha best of'a çıkmaya.
Yeme, seni kullanıyorlar, yeme.
Anladın mı?
Seni kullanıyorlar. Gel böyle ya.
Bir sayıyı niye bu kadar çok büyüttün ya Yusuf?
Adem gelsene.
Ben büyütmedim. Sen kendi benim sevincimi kendi sayın yaptın.
Niye yaptın bir sorgula mesela.
Yine bana sağlıyorsun prim. Gerek yok.
Bir dakika.
Yapsana sevincini abi.
Ben sana prim yaptıysam zaten bu benim bir...
Vakit gelecek ya. Vakit gelecek ama takım arkadaşlarıma da helal olsun. Başka bir şey söylemiyorum. Burada konuşmayacağım.
Oğlum çoğul konuşuyor.
Yeter ya. Hadi ya. Yiyelim. Sonum yeni açız ya.
Bundan sonra onların psikolojik aldı
Biz yiyoruz onlar aç.
Yo ben bak bir kere bağırdım, dağıldılar.
Dokunulmazlıktaki bench neydi? Şimdiki bench neydi arkadaşlar?
Gel tamam haklısın gel.
Konuşacağız abi, adını konuşacağız.
Ayıp ediyor yani. Ben orada saygısızlık yapmadım ona. Güzelce bir abisi olarak, büyüğü olarak geldim tebrik etmek için. Elini uzatmadı, bana saygısızlık yaptı. Saygısızlığın cezasını çekecek. İyi yaptın abi. Haddini bilecek herkes abi. Ne konuşuyorsun? Yok istatistik istatistik. Ben burada her zaman elimi taşın altına koyuyorum. Neyin konuşuyorsun? Neyin derdindesin ya?
Hadi gel bir maviler yapalım. Gel gel gel.
1, 2, 3 maviler! İşte bu ya.
Dominik'te bir ödül oyunu ve kazanacak olan sadece bir takım vardı. Bugün o takım All Star oldu. Tebrik ediyoruz. Ben birazcık uzaktan izliyordum ama tam konuya hakim değilim. Hem izleyicilerimiz için de tane tane olur. Çünkü böyle bir arbede oluyor. O arbedede kim ne diyor tam anlamıyla anlamak mümkün değil. İzleyicilerimize de 1000 tane soru işareti oluyor haliyle. Yusuf, tam olarak biraz kendi takımına karşı seni sistemli gördüm. Ama aynı zamanda da karşı takımla da İsmail'le de aranda bir şey vardı. Bana kısaca bir özet yapar mısın lütfen?
Yani öncelikle biz buraya bugün gelemedik maalesef. Bunun kanıtı 3 tane dokunulmazlığı canımız sıkıla sıkıla, yata yata kazanmamızdan kaynaklı. Çok rahat kazandık çünkü. Dokunulmazlıkları böyle kazanan bir takım bir çift, bir tek sandviç için bence bacak bacak üstüne atıp kazanabilirdi. Maalesef bunu yapamadık. Sebebi onlar değil, onların başarısı değil. Onları ayrıyetten kendilerini geliştirdikleri için tebrik ediyorum ama bizim burada olmamamız ve konsantre olmamamızdan kaynaklı yenildik. Bu ben dahil. Son oyuna çıkmam. Ben alışkınım. Çok büyük ödüller kaybettim son saniye kendi senemde. Salise ile arabalar kaybettim vesaire. Kaybetmeye alışkınım. Ancak kaybettikten sonra beklediğim kişiler, yani yarıştığım kişiler kazanmayı hak eden insanlar ama kazandıktan sonra benim sevincimi yapmaları beni biraz rahatsız etti. Biraz da evet Yusuf sen doğru işler yapıyorsun. Onlar da bu sevinci sevmişler ve sana karşı kullanıyorlar diye düşündüm.
Doğru diyor.
Evet. İki şıkkı var. Tebrik ederim İsmail'i. Abi demeyeceğim artık çünkü üzdü beni.
O senin problemin.
Ben konuşuyorum. Tebrik ediyorum.
Anladın sen.
Tebrik ediyorum. Rakip takımı tebrik ediyorum. Ama ben kendim şahsen şunu söylemek isterim. Takımımız burada yoktu. Biz bu yüzden kaybettik. Teşekkür ederim. Afiyet olsun arkadaşlara.
Teşekkür ederim İsmail.
Şimdi öncelikle abi konusuna gelecek olursak iki oyun öncesinde bizim takım arkadaşımız, yenen arkadaş sevincini bitirdi ve ben Yusuf'u dışarıda sevdiğim kardeşim. Sohbetimiz, muhabbetimizden dolayı şakalaşıyoruz, yeri geliyor bilmem ne yapıyoruz. Aynı takımdaydık da karşı takıma geçti. İnsan sevdiğine şaka yapar. İnsan sevdiğine dalaşır vesaire. Ben de buraya tebrik etmeye geldim. Elimi uzattım, elim yukarıda kaldı. Bence bana yapılan büyük bir saygısızlık. Ben onu tebrik ettim.
Saygısızlık değil. Ben hareketimi bitirmemiştim Murat.
Bana göre saygısızlık. Ben senin abinsem eğer önce neyse abi dersin demezsen o senin problemin. Beni hiç ilgilendirmiyor. Bu seninle alakalı. Bana ister abi de, ister İsmail de, ister ne dersen de beni hiç ilgilendirmiyor. <laughs> Ama ben burada yaptığın hareketten dolayı alındım. Onu belirtmek istiyorum öncelikle. Sonrasında parkurda finale geldik. Finalleri seven birisiyim. Evet iyi başlamadım, kötü başlamadım. Bunun farkındayım. Buradan beni vuramazsın. Ben daha yavaş yavaş açılacağım. Ben sakatlıktan çıkıp geldim buraya. Ama hiçbir zaman bunların arkasına sığınmadım. Bunlar benim hiçbir zaman bahanem değil, olmayacak da.
Parkura gelince parkurda orada beni ittirdin. Allah göstermesin, ben o üçgenin içinde düşseydim ve bir yerimi sakatlasaydım. Gerçekten vicdan rahat edecek miydi? Videodan izlesinler. Arkamdan ittirdin mi ittirmedim mi? Sonra ne dedim ben sana?
Söz hakkı.
Bana bir daha dokunma dedim.
Devamını da söyle abi.
Abi bir yerini kırarım dedim.
Evet.
Niye dedim?
Evet.
Çünkü sakatlanacaktım orada.
Şiddet meyillisin yani.
Çünkü çok tehlikeli bir yerde ittirdin beni.
Şiddet meyillisin.
Burada bir sporcunun sağlığı söz konusu. Gereksiz yerlere giriyorsun. Yaptığın hareket hiç hoş bir hareket değil. Fair play zaten sende yok. Onun da farkına vardım. Abi kardeş ister ol ister olma. Bu da seni bağlar. Ben saygım her zaman seviyemi koruyacağım. Korumaya devam edeceğim. Seni de tebrik ediyorum. Çok güzel başarılarla devam ediyorsun. Güzel sayılar alıyorsun. İnşallah bundan sonra da yolun açık olsun. Yusuf'cum seni seviyorum nokta.
İsmail bana kolunu uzattığında ben sevincimi bitirmemiştim. Bir.
Sonrasında bekledim orada ama.
İkincisi lütfen söz...
Bekledim ama orada. Ama bekledim orada.
İsmail bir konuşsun.
Konuş abi o zaman.
Tamam konuş. Sen sevincini bitirdin, hala bekledim ben böyle.
Ama olmaz. Saygı sevgi. Saygı sevgi. İkincisi ben o denge tahtasında düşüyordum.
Tamam yavrum.
Ben o denge tahtasında dengemi kaybettim ve İsmail'e dokundum. Bakın itirmedim. Ben denge tahtasında giderken dengem kayboldu ve tutundum.
Tamam öyleyse ben kusura bakma, ben özür diliyorum.
Lütfen. Lütfen.
Ya ben senin dengeni kaybedip bana dokunduğunu anlayamadım arkada.
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Yok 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 insanlar.
Göremedim çünkü, kusura bakma kardeşim, haklısın, tamam sensin.
Yok yok. Ya ama sen konuşacaksan olmaz ki.
Biz bugün güzel bir galibiyet aldık. Bu polemiklerle biz kafamızı ağrıtmak istemiyoruz ya Murat.
Olmaz ki, kapatamazsın ki.
Güzel bir galibiyet aldık takım olarak, geri dönüş yaptık.
Ben konuşmak istiyorum. Hayır, ben konuşmak istiyorum.
Biz bunun mutluluğunu yaşamak istiyoruz.
Murat ben konuşamıyorum.
Yusuf'la uğraşmak istemiyorum ya.
Bravo takım. Ben konuşmak istiyorum.
İsmail'i dinledik. Bir de Yusuf nokta koyalım. Yusuf senin sözünle bitireceğim.
Bana 2 dakika verirseniz bitiriyorum.
Abi bitmeyecek ki.
Şimdi İsmail'e ben denge tahtasında giderken düşmemek adına dokundum. Bu bir. İkincisi kalkıyor o üçgen yerde beni tehditkar ve şiddet meyilli bir şekilde cümleler kullanıyor. İsmail baş pehlivandır. Maçını da izlemişimdir. Güreşini de izlemişimdir. Survivor'da bir şampiyondur. Bir şampiyonun rakip oyuncusuna şiddet meyilli tehditkar konuşmasını yakıştıramadım. Çok üzgünüm. Kendisine yakıştırdı ve burada kendi de söylediği için gerçekten çok üzgünüm.
Tamam ben zaten saklamıyorum ki bunu. Ben de senin adına üzgünüm.
Benim sevincimi yaptıkları için
Kafandaki tilkilerden dolayı senin adına üzgünüm.
Dur, dur, dur İsmail dur. Lütfen dur.
ama konuşamıyorum ki. Yok biz medeniyet içerisinde konuşamayacağız. İsmail abi diyorum hala ama işte. Neyse olsun. Tamam. Abi tebrik ediyorum.
Çok uzatıyorsun ya. Ben de seni tebrik ediyorum kardeşim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Abi senin mesleğini şiddete meyilli kullanmanı maalesef kınıyorum yani.
Benim daha ya gereksiz konulara giriyorsun.
Kusura bakma.
Bak şimdi Murat.
Eyvallah.
Çok konuyu öyle bir dallandırıp budaklandırıyorsun ki sanki ben birini dövdüm.
Eyvallah.
Ben dövecek olsam 2021'de burada adam koymazdım ha.
İsmail dur. İsmail dur beni. Ya dur İsmail beni de konuşturmuyorsun.
Ne diyorsun sen ya?
İsmail beni de konuşturmuyorsun. Arkadaşlar bu şu anda şu dövme etme kelimelerinden kopalım.
Abi tamam, sen de her şeye açıklama yapmak zorunda değilsin. Gözünü seveyim ya.
Tam bu işlerden kopalım.